Nereden buldun lan bu adamı? Sen de flört oluyor mu kuzum?
Ben de mi?
Hı hı.
Ben anlamıyorum. Ve o arayı kaçırdığım için bence zaten bir şeyler yolunda gitmiyor.
Hangi ara bu?
Bana birisi nasıl yaklaştığını anlayamıyorum ben. Öyle bir sıkıntı var. İki tane flörtüm gibi oldu dediğimin bir tanesi mesela evlendi. Hani <laughs> ben onu flörtmüşüz gibi düşünüyordum ilk defa. Hani anlamıştım artık biz flörtüz gibi düşünüyordum.
Ne kadar zaman sonra evlendi?
Ya biz flört etmeye başladık. İki hafta falan oldu böyle. Bayağı dedim hani flört ediyoruz biz artık.
Adam evlendi.
Sonra bana bir mesaj attı. Sen galiba ciddi bir ilişki istiyorsun ama benim hiç öyle bir beklentim yok falan filan gibisinden. Uzun bir mesaj. Ben de hayır yani ben seni tanımaya çalışıyorum sadece dedim. Gerçekten öyle bir beklentim yoktu. Bir hafta geçti aradan arkadaşım bana attı gördün mü diye nişanlanmış. Yani var olan birisi varmış bence. İki...
Yok ya.
<laughs>
Allah'ını seversen nereden çıkardın bunu ya? Anladım.
Öyle bir şey yaşadım. Yani geri kalan kısmıyla da anlaşamıyorum genel olarak.
Şey bir hikaye ama. O ne demek anlaşamamak?
Çok çabuk soğuyabiliyorum ben insanlardan. Onu fark ettim.
Ne yapıyor da soğuyorsun?
Ne bileyim mesela diye bir şey var ya sesi.
Ablacığım ne yapıyorsun şu an? Beni niye korkutuyor? Hiçbir şey anlatacaksın.
Yemek yedikten sonra oluşan o ses sanırım.
Ya ha yemek değil bu sürekli olan bir ses mesela. Hani normal bir şekilde sürekli o sesi tekrarlıyor.
E, söyle yapmasın.
Söyledim. Ne yapıyorsun dedim böyle.
E
Dedi ki ne yapıyorum? Dedim hani hiç farkında değil
ne yapıyorsun? Ne yapıyorum?